Türkiye'de ilk kez bir albino çakal görüntülendi. Görüntüleri sosyal medya hesabından paylaşan Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı, ülkemizde ilk kez albino çakal kayıt altına alındı. Ömrün uzun, yeşil vatan her daim yuvan olsun ifadesini kullandı. Bakan Yumaklı ayrıca, yaban hayatı zenginliğimizin ve bu nadir güzelliklerimizin hep birlikte farkında olacak ve koruyacağız değerlendirmesinde bulundu. Yumaklı, bu özel ve nadir güzelliği fark edip kayıt altına alarak Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğü ekiplerine ulaştıran doğasever çiftçi Ramazan Gül'e de teşekkür etti.